İlk işiniz buradan ayrılır ayrılmaz bir sene boyunca hayırlı kaderler yazılması, ömrün uzaması, o sene ölümden korunulması ve rızkın bereketi insanlara muhtaç olunmaması için İmam Zebidi Hazretleri, Şeyh Ahmet Deyrebi Hazretleri, İmam Zebidi İhya Ulumuddin'e 10 cilt şerh yazmıştır. Hanefi ve Nakşi meşayihinden Osmanlı ona çok kıymet verirler. Bütün hac kafileleri Mısır, Kahire'de onu ziyarete giderdiler. Evliyaullah'ın reislerindendir. İmam Murtaza Zebidi. Bu mübarek zat da bunu beyan ediyor. O da diyor ki, birçok alim ve faziletli meşayih bu gecenin ihyası hakkında şu beyanlarda bulunmuşlardır. Halefin seleften tevarüs ettiği, yani sonra gelen alimler geçmiş alimlerden naklediyorlar bu hususu veraset yoluyla. Her kim Berat gecesi şu sayılanları yaparsa, o gece yaptığı bütün istekler kendisine verilecek ve murada has olacaktır. Akşam namazdan sonra, yani artık başladı kılınabilir imsa kadar. Fakat ne kadar erken kılarsanız o kadar faydalıdır. 6 rekat namaz kılınıyor. Her rekatta bir Fatiha, 6 Kulüvallah okunuyor. İlk iki rekat kılındıktan sonra ömrüne bereket niyet ediyorsun. Bu sene ölmeyeyim, uzun hayırla yaşayayım diye bir Yasin-i Şerif okunuyor. İkinci, sonra ayağa kalkılıyor. İki rekat daha 6 Kulüvallah ile kılınıyor. Namazdan sonra yine ikinci bir Yasin'e niyet ediyor. Bunda da rızka bereket, muhtaç olmamak ve zenginlik, hayırlı zenginlik niyet ediliyor. Yasin ne niyetli okunursa o oluyor. Hele bu gece olursa kesin. Sonra üçüncü iki rekata kalkılıyor. İki rekat hacet namazına niyet ediliyor. Hani namazlara hacet namazı diye niyet edebilirsiniz. Nafile namaz niyet kalpten yapılıyor. 6 kulüvallah ile kılınıyor ve namazın akabinde bir daha seneye kadar bir bela gelmemesi için, musibet gelmemesi için. Çünkü yaşarsın ama millete yük olursun, milletin de başına bela olursun. Elden ayaktan düşünce de yaşamak da istenmiyor. Onun için bela gelmemesi için, malına, canına, belasızlık. Bunun Arapçada tek kelimesi afiyet. Bu niyetle Yasin-i Şerif okunuyor. Bu 6 rekat namaz ve 3 Yasin-i Şerif bittikten sonra 10 kere bu dua okunuyor. Besmele ile başlıyor, hamdele ile, salavat ile. Çok önemli bir duadır. Bunun içinde la ilahe illa ente sübhanekesi de var. Ancak Allahümme ya zelmenni ve la yumennu aleyh kısmı var altta. Bu kısım İbn-i Mesud'den de rivayet ediliyor. Hazreti Ömer Efendimiz'in de tavaf ederken ağlayarak bunu okuduğu rivayet ediliyor. Şimdi İbn-i Mesud'dan rivayet, her kim bu dua yaparsa mutlaka geçimine genişlik verilir. O İbn-i Ebi Şeybe'de geçen hadis-i şerif kuvvetindedir. O kesinlikle geçimine genişlik verir diyor. O bakımdan endişesi olmasın diyor. Bu dua 10 kere okunuyor. Yani bu duada mevzu Allah Teala tabi methü sena ediliyor. Cömertliğinden bahsediliyor, iyiliğinden bahsediliyor, kereminden bahsediliyor, her şeyi bildiğinden bahsediliyor. Ben sana senin için gizli kalmayan şeyleri şikayetleniyorum ve senin için zor gelmeyecek şeyleri senden istiyorum. Ömrümü uzatsan Allah'a ne zorluk var? Allah'ın hazinesinden ne daralacak yani benim geçimimi geniş etse? Değil mi? Bu kadar gavur, dinsiz, şerefsiz, namussuzlar, zenginler var <laughs> yani dünyada. İki Müslüman da zengin olalım. Ne olur yani? Kurban olduğum Allah gavurlara o kadar vermiş de bana vermek zor mu gelir haşa? Yani veselüke mâ lâ yasur aleyk. Sana çetin gelmeyecek bir şeyleri istiyorum ki diyor. Yani manayı yazdık Türkçe'de de manayı biraz bilerek okusanız, çünkü mühim olan hani bir şeyi şuurlu yapmaktır. Ondan sonra işte cömertliğin bana seni gösterdi diyor. İhsanın beni sana ulaştırdı diyor. Keremin beni sana yaklaştırdı. Çünkü neden? Baktım senden cömerti yok, senden zengini yok, senden bol vereni yok. Bu sefer baktım diyor, herkesin kapısı kapalı, senin kapına geldim diyor. Bu mealde zaten benim durumumu biliyorsun, bilmemden dolayı istememe bile hacet yok ama duayı emrettin, ben de emrine imtisal ediyorum. Ey dertlilerin sıkıntısını açan Allah, benim de içinde bulunduğum ne sıkıntılar, kalbimi daraltan hacetler varsa aç benden kaldır Allah'ım diyor. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez-zalimin. 10 kere okunması ne demek? 10 kere tekrar. Bu duayı kim yapsa %100 kabul demedi mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Kur'an'da ayet demedi festecebnâ lehu. Yunus'un hemen duasını kabul ettik. Peşinde buyurmadı mı? Ve necceynâ minel gam. Onu gamdan, kederden halas ettik. Bize ne bundan? Ve kedâlike nuncil müminin. Müminleri de böyle kurtarırız. Biz mümin değil miyiz? Dertli değil miyiz? O zaman başka çaremiz yok. İşte söylüyor. Manalarını siz okuyun yani. Çok vakitler dar. Celal ve ikram sahibi, lütuf ve inam sahibi işte. Sığınanların senedisin, müstecirlerin emanısın, korkanların güvencesisin falan. Ya Rabbi sen beni diyor, katındaki Ümmül Kitap'ta yani Levh-i Mahfuz'da şakî olarak yazdıysan veya mahrum biri olarak yazdıysan veya kovulmuş biri olarak yazdıysan veya rızkı dar olarak yazdıysan, yani şimdi Levh-i Mahfuz'da bizim hakkımızda bakılsa Mevla'nın yazısı rızkı dar, bu sene canı çıkacak, açlıktan kırılacak yazıyor diyelim. Bunun değişme imkanı var mı? Var. Olmasa bu duaya lüzum var mı? O zaman İbn-i Mesud, Hazreti Ömer, sahabe bu dua yapar mı?
Ne manası var Allah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en sahih kunut duası. Hani bizim mezhepte inna nesta'inükeler de diğer mezheplerde Allahümme mehdini fî men hedeyt. İkisini bir yapıyoruz ekseriyetle biz. O duada ne geçiyor? Ve qini şerra mâ qadayte. Bütün Mekke Medine'nin imamları en başta bununla başlar. Bütün kunut duaları teravide dinleyin, Allahümme mehdina fî men hedeyt diye başlıyor işte. Orada ne diyor? Ve qini işte tek okursan, cemaata imamsan ve qina cemi kullanacaksın. Ve qina şerra mâ qadayt. Karar verdiğin şeylerin şerlerinden beni koru. Kazayte ne demek? Kazayte hükmettin. Karar verdin. Peki karar verdiğin şeyin, karar verdin bitti. Karar verdiğin şeyin şerrinden beni koru. Böyle bir dua var mı? Var. Hem de en sahih kaynaklarda var. Hazreti Hasan Efendimizin kunutudur bu. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, karar verdiğin şeylerin şerrinden beni koru. Karar verdin, sen neyinden koruyacak? Karar vermiş. İşte anlamıyorsun işte. Deminki sohbetin başındaki anahtarı aldıysan eline, açarsın, çözersin. Karar verdin derken ilmi ezeliğinde bildin demiyor. Anladın mı? Levh-i mahfuzda yazdın. Melek de görüyor, bu adamdan iş geçmiş diyor. Kararı berbat diyor. Halbuki senin durumun iyiye dönecek. Merak etme. Neden? Dua yaparsan. Ama dua yapamadıysan anla ki işler kesat. Sıkıntı. Dua yaptıysan kabul inşallah kaçınılmaz. Karar verdiğin ne demek? Levh-i mahfuzda yazdın. Karar verilmiş ki yazıldı dedi. Herkes öyle bildi. Ama bildiğin şeyin şerrinden demiyor. Çünkü bildiğin şerde bildinse o bana gelecek, o değişmez. Ama karar verdin, çünkü levh-i mahfuzda kararı yazdı. Ama o karar ilmi ezeliğde değişeceği biliniyordu. Dolayısıyla ondan da beni muhafaza et diyor. Onun için sen diyor beni levh-i mahfuzda diyor, bedbaht, mahrum, rızıksız, kovulmuş yazdıysan lütfunla, kereminle bedbahtlığımı mahveyle, mahrumiyetimi mahveyle, rızkımın darlığının kararını sil. Sen beni levh-i mahfuzda said, bahtiyar, imanlı ölecek, merzuk, rızkı bol, bütün hayırlara muvaffak olarak diyor, kaydına geçir diyor. Çünkü sen, ya sen bana nasıl böyle dua yapabiliyorsun? Ne hakla böyle dua yapıyorsun ya? Çünkü fe inneke kulte ve kavlukel hak, sen bir şey buyurdun. Senin buyruğun haktır, ben senin ayetine dayanıyorum diyor. Gönderdiğin Nebi-i Mürsel'e indirdiğin kitab-ı münzelde ne buyurdun? Yemhullahu mâ yeşâ ve yusbit. Allah dilediğini siler, istediği kararı bırakır.
Sen böyle buyurdun. Ama Ümmül Kitap, Aslul Kitap benim katımdadır. O şimdi ne şimdi? Değişmeyen hangisiydi? İlm-i ezeli. Kitapların aslı benim ilmimdir, o değişmez. Ama Levh-i Mahfuz'da da değiştiririm, meleğin eline verdiğim nuskayı da değiştiririm, hepsini değiştiririm. Onun için ben senin kavline dayanıyorum diyor. Şu mübarek Şaban'ın 15. gecesinde Habibine yaptığın sallallahu aleyhi ve sellem ve şu anda birinci kat semadan inzal ettiğin, şu anda tecelli saati. Güneş battı ya, en büyük tecelli hürmetine, bütün önemli işlerin kararlarının, hesaplarının yapıldığı, taksimat yapıldığı, nuskalara yazıldığı, meleklere teslimat yapıldığı şu mübarek gecede bildiğimiz, bilmediğimiz, en iyisini senin bildiğin bütün belaları bizden keşfeyle, def'eyle, ref'eyle, izale eyle. Her şeyi hakkıyla bilen sensin, en aziz, en kerem sahibi sensin diyor. Ve salavat-ı şerife Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem bitiriyor. Bu dua kaç kere okunuyor? He? Benim anlattığım vaaz gibi dua değil ha. Zor değil yani. Manasını ben şerh yapıyorum. Ha. Dua derginin 86. sayfasında başlıyor. 87'nin başına da geçiyor. 10 kere de bu tekrar ediyor. 6 rekat namaz, 2 rekat hacet namazı bir Yasin. 2 rekat hacet bir Yasin. 2 rekat hacet bir Yasin. Ondan sonra 10 kere dua. Bu gece bunu yaptıysanız seneye kadar inşallah iyisiniz. He? Ya bunu yapmadan bir iş yapmayın. Ha bir çay may içebilirsin belki, uykun açılsın falan, hararetin var, su iç o kadar. Abdestin sıkıştı, sıkışık abdestle iş yapma, tazele. Mekruh olur. Geri kalan hiçbir şeyle meşgul olmayın. Ben sizi yatsı ezanıyla namaz farzı kılıp salıyorum. Tamam inşallah. Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh rivayet ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya Ali, her kim Şaban'ın 15'inde 100 rekat kılarsa, gündüzü de gecesi kadar eftal olduğu için Efendi Hazretleri gündüzü de gece yetmiyor bazen. Ona ilave eder. Ama siz bir namaz kılıyorsunuz ki 100 rekat size bir şey değil. Yani sizin namazlarınıza göre belki yetiştiriyorsunuz. Her rekatta bir Fatiha 10 İhlas okursa, ya Ali kim bu namazı kılarsa Allah Teala o gece istediği her haceti verecek. Dünyalık da isteyebilirsin. Yani ahirete mahsus. O gece istediği her haceti verecek. Yani 100 rekatı bitireceksin, bir de peşine dua edeceksin. Bizim de dua zaten 1 saat 2 saat sürüyor. İstek çok. Neyse kendinize göre istekleriniz var. Dedin ki ya ben isteklerimi kalbimde tuttum ama imsa, sahura zor yetiştirdim, 100 rekatı bitirdim ama benim dua edecek halim kalmadı. Mühim değil. Mevla biliyor mu niyetlerini? Sen o niyetleri içine tuttun mu? Tamam. Dua edebilirsen ne âlâ edemezsen. Çünkü namaz kaplarsa dua ve zikir ettiği için, namaz kıldığı için duaya vakit kalmayanın diyor istemesinden daha eftalini veririm. O hadisi kutsiye girersin.
Ya Resulallah, adamı Allah, bak, bu hadiste de böyle. Levh-i Mahfuz'da şakî, bedbaht, mahrum, kötü yazdıysa onu saitlere çevirebilir mi? Dedi. Sordum diyor. Dedi, vellezî ba'ateni bil hak, ya Ali beni hak ile peygamber gönderen Allah'a emin ederim. Levh-i Mahfuz'da yazılır, yazılır ama bu adam şakî olarak yaratıldı. Yazıldı, yazılır. Sonra Allah onu yemhullahu cealû sa'iden. Allah onu silecek, bedbahtlığını giderecek, said olarak çevirecek diye de Allah Teala'nın ilminde de bellidir. Levh-i Mahfuz'da da yazılırsa, Levh-i Mahfuz'un bazı bölümleri var, melekler de görmez. Şimdi melekler gösterileni görür. Yani ekran yüzünü. Ama Levh-i Mahfuz'un da ne dedim sana, öyle daireleri var ki dünyadan büyük. Yine Allah Teala'nın ilmi de değişmez, ezeldeki yazısı da değişmez. Ezeldeki. Böyle yazar. Yani demek ki ümitsiz olmayalım. Allah Teala bu namazı kılana 70.000 melek gönderir. Sevaplarını yazarlar, günahlarını silerler, bir daha seneye kadar derecelerini yükseltirler. Adin cennetlerinde 770.000 melek görevlendirir. Bir adam için. Melek, Allah için melek ne? Senin için kum tanesinden daha kolay. Bize bile kum bulmak zor bu kadar 770 bin. Tamam. 770 bin melek gönderir, şehirler yaptırır, köşkler yaptırır, ağaçlar diktirir. Göz görmedik, kulak duymadık, beşerin hatırına gelmedik. Nimetler hazırlar. O gece senesinde ölürse bir sene dolmadan şehit olarak ölür. Okuduğu Kulüvallah'ın her harfine o geceden 70 bin huri yaratır. Her hurinin için 70 bin hizmetçi yaratır. Allah! Senin şimdi bir hanımın var. Hanımın hizmetçi istiyor. Hizmetçiye de hizmetçi lazım. Tabi yardımcıya da yardımcı lazım. Efendim. Şimdi nasıl olacak bu işler? Çünkü hanım kalkıp çamaşır yıkadı, bulaşık yıkadı bilmem ne, hanım da yıpranıyor yani. Hanıma da iyi bakmak lazım. Hal böyle olunca cennet nasıl bir durum var? Yıpranma sıfır. Efendim, eşine de hizmetçiler 70 bin, 70 bin, 70 bin, 70 bin. Her görevli 70 bin. 10 dünya kadar cennetim var. Bahçeleri kim teşhis edecek, ekecek, biçecek? 70 bin, 70 bin. Bahçıvan 70 bin, kapıcı 70 bin. Mutfak 70 bin. Hepsini hadis-i şerif söylüyor. Huccap kapıcı demek. Hep böyle. Onlar da hiç orada yaratılmışlar. Bizim gibi insan değiller. Ne yoruluyorlar, ne uyuyorlar. Cennette zaten uyku yok. Allah'ım ya Rabbim, bir girebilsek, kapağı atsak kurtulduk.
Yoksa yandık ya. Ha burada zaten çektiğimiz cabası ya. Bir de orayı kazanamaysak ne yapacağız ya Rabbi? Evet, o gece ona okuduğu kulüvallahlar ile 70 şehit sevabı yazılır. Efendim, bundan sonra kılacağı namazlar da, önceki kıldığı namazlar da kabul edilir. Bir de o garantimiz de yok. Namazlar da kabule gidiyor. Buyuruyor ki, anne babası gavur değilseler ama çok günahkar olup da cehennemin dibindeyseler bile bu namazı kılıp dua edenin annesini babasını Allah cehennemden çıkaracak, cennete de sokacak diyor. Ancak gavursa annesi babası onun cennete girme şansı yok. Ama ana babalarımızdan olur ki günah var, olur ki cehenneme girmiş ana babamızdan birisi ikisi girebilir. E biz de evlat olarak dua edeceğiz da. İşte bu namaz onu kazandırıyor. Bu kişi cennetteki köşkünü, sarayını görmeden dünyadan çıkmayacak. Ölmeden evvel daha dünyada melekler kanatlarında cennetteki makamım budur diyecekler. O da cenneti görerek ölecektir. Allah Teala gündüzün gecenin 24 saatin her birinde 70 bin melek gönderecek. Ona selam verecekler. Onunla musafaha edecekler. Sura üflenene kadar ona dua edecekler. Kıyamet günü mahşere ebrar ile iyilerle haşrolunacak. Mevla Teala günahlarını mahvedecek. Bir daha seneye kadar ne kadar günah varsa mahvedecek. Sevaplarını ispat edecek. Allah'a ahireti niyet ederek bu namazı kılana Allah Teala ölmeden evvel 100 tane melek gönderecek. 30'u cennetle müjdeleyecek, 30'u cehennemden berat verecek, 30'u günahlardan, hatalardan muhafaza edecek, onu da düşmanlarına karşı tuzak ve hile kuracak. Hadis-i şerif budur. İbnül Cevzi, uydurma rivayetlerin kitabını yazmış adam İbnül Cevzi. O alıyor bunu. Kitab-ı Nur isimli eserini. Abdülkadir Geylani alıyor kunyesine. Ruhul Beyan da alıyor. Alıyor da alıyor. Şimdi bir kadın hoca varmış. Kimse neyse işte. Kadın hoca da çok da ortalıkta. Ya diyormuş Cübbeli Hoca böyle şeyler çok anlatıyor işte falan. Efendi Hazretleri hiç böyle şeyler anlatmazdı. Böyle bir namazlar kılmazdı. Yani çüş mü diyeceksin, yuh mu diyeceksin? Sen Efendi Hazretleri'nin yanında ne kadar durdun be bacım? Be zavallı biçare. Efendi Hazretleri bu namazların hepsine itibar ederdi. Ve İsmail Ağa'nın mihrabında bu 100 rekatı kılardı. Tesbihle de 2 rekat 2 rekatta sayardı. Ve derdi ki gece yetmezse gündüzden de bunu tamamlayın. Bu 100 rekata, bu müjdelere Efendi Hazretleri kadar bu hadislere inanan, amel eden bir insan daha var mı ya? Niye iftira ediyorsunuz efendiye bu namazları kılmazdı diye ya?
Ya ben anlamadım ya, bunlar nasıl hoca olmuşlar ya. Siz bırakın bunları şimdi, bırakın. Bu zaman da erkek hoca bile zor yani. Doğru konuşan az buluyoruz da. Bu kadın hocalarda da yani <laughs> zor bulursun yani. Onun için hemen kendileri bir şeyler öğrendikleri zaman bütün başkalarının ilimlerini reddetmek. Ya sen ne kadar kitap okudun da ne biliyorsun ya? Efendi yanında kaç sene kaldın ya sen? Yani amel etmek isteyene rivayet çok. Tembel amel etmek istemeyene de böyle bahane çok. Biz kazanmak istiyoruz arkadaş. Millet namaza teşvik edelim. İbadete teşvik edelim. Secdeye teşvik edelim. Zikir ve dua yaptıralım. Bu millet böyle kurtulacak. Namazsız, zikirsiz mübarek berat gecesi. Ne yapacak yani bu adam? Namaz kılmayacak. İbadet soruyor adam. Evet, şimdi bu 100 rekatın faziletleridir. Geldik diğer hadis-i şeriflere, bulabilirsem tabii. Efendim. Şimdi burada çok büyük müjdeler var, tamam. Ama bunun esas meselesi nereden geliyor? Bir Berat Gecesi'nin o faziletinden, bir de İhlas'tan geliyor. İhlas suresi hakkında bak kaç tane hadis-i şerif var. Şaşmamak lazım. Hazreti Hasan radıyallahu anh diyor, 30 tane sahabeden duydum. Bu 100 rekatı bu gece kılana Allah 70 kere tecelli eder. Her bir nazarında da 70 hacetini eda eder, yerine getirir, en azından günahlarından mağfiret eder. Bak her bir nazarında bir tecellisinde Allah Teala 70 hacet. 70 kere 70 ne ediyor? He? 140 olur mu ya? Kaç? Anlıyor. Sizde sıfırlar bol abi koysa. 4000 70 kere 70. 4900 hacet burada bu gece devreye girebilir. Bu namazlı kılana ama. Yani her nazarında 70 kere 70 çarpıyorsun. 70 kere tecelli eder, her birinde 70 hacetini görür. Şimdi Kulüvallah 50 kere okuyanın 50 sene günah affedilir Enes radıyallahu anh'tan. Kulüvallah 100 kere okuyan namazın içinde veya dışında cehennemden beraat yazılır. Şimdi zaten ben bu gece beraat almak istiyorum diyen adam, yani bu demin hadisteki genel müjdeleri konuşmuyorum. Ama ben bu gece cehennemden beraat almak istiyorum diyen adam, hadis-i şerifte sabittir ve sahihtir. 100 kulüvallah okuyan namazın içinde veya dışında 100 kulüvallah okuyan beraatını alır abi. Kolay mı? Bak. Tamam. 1000 kere kulüvallah okusa cennetteki makamını görmeden ölmez. Bu ihlasın fazileti. Kulüvallah bir tanesi Kur'an üçte birine denk. Zaten 3 kulüvallah'la bir hatim yapıyorsun. Sen 100 rekatta 10 ihlastan 1000 kulüvallah okumuş oluyorsun. 1000 kulüvallah ne demek? Adamı ne yapar ya? Deminki sevaplar az bile gelir. Anladın mı şimdi?
Diğer bir hadis-i şerifte de buyruluyor ki, bu da kolay, 100 rekatı kılamıyorum diyorsanız, gücüm yok, takatım yok, vaktim yok, işim var. 12 rekat kılar, her rekatta 30 kulüvallah ile 12 rekat kılar, cennetteki makamını görmeden ölmez müjdesi. Sade bu müjde burada var. 12 rekat, 30 ihlas ile. Bu özel bir müjdedir. Cennetteki makamını görmeden ölmez. Bu ne demektir? Zaten cennetlik demektir. İnşallah. Hazreti Ali Efendimiz bir rivayet yapıyor. Bu da çok güzel bir rivayet. Bu Beyhaki'de, bu geçenler içinde bu daha kuvvetli. Senet bakımından, isnat bakımından Beyhaki'de geçtiği için. Burada buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Berat gecesi kalktı, 14 rekat kıldı. Niye 14? 14 gece geçti. Bu gece kaçın gecesi? 15'in. Geri kalan Şaban'ın tümünü topluyoruz şimdi. 14 rekat. Her rekatta 14 Kulüvallah, 14 Kul a'udhu bi rabbil felak, 14 Kul a'udhu bi rabbin nas. Ha yok, bunlar namazda değil. Kaç rekat kıldı? 14 rekat. Namazda ne okunacak? Serbest. Oh! Namaz serbest. İnna atayna kulüvallah fix bağlamışık. Evet tamam. Şimdi namazda şey yok. Şart yok. Yine ikinci rekatlarında hep İhlas okusanız iyidir. 14 rekatı kıldı mı? Kolay mı 14 rekat? Sünnete ittiba. 14 rekatı oturdu. Oturdu, 14 Fatiha okudu. 14 Fatiha. Hep geçen gecelere birer tane düşsün diye. 14 Fatiha, 14 İhlas, 14 Felak, 14 Nas, bir de kere de Ayetel Kürsi okudu. Bir tane. Bir kere de Lekad Câküm okudu. Lekad Câküm var ya Tevbe suresinin son iki ayeti. Namaz bitti. Dedim ya Resulallah ne yaptınız böyle? Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem Men sana'a mislellezî râite, şu gördüğüm benim yaptığım gibi yaparsa kâne lehu ke'işrîne hacceten mebrûra, 20 tane makbul kabul edilmiş hac otomatik defterine yazılır. 20 tane kabul olunmuş hac. Adam 80 hac yapmış, bir tane kabul değil. 20 tane makbul hac yazılır. Bunu yapana, bu namazı. Ve kısıyam 20 sene makbule. 20 senede sürekli makbul oruç. Tutarsın da makbul olmaz. Makbul 20 senelik oruç yazılır. Bir de buyurdu, ertesi gün oruca niyet ederse, yani yarın mübarek gecede kâne lüke sıyam seneteyn maziye ve senet müstakbele, geçen senenin Şaban Berat'tan gerinin tümünü oruç yazılır. Bundan sonra bir daha senenin bir daha Berat'a kadar tümünü oruç yazılır. Bu 14 rekat da kolaydır, güzeldir. İnşallah 100 rekattan da kılabildiğiniz kadar kılarsınız. Yarın gündüz de inşallah Allah kuvvetleri tamamlarsınız. Bitiremezseniz de ben size 12 rekat olarak da söyledim. Ha, bir şey daha söyleyeyim.
Okumadan namaz mı olur ya? 30 İhlas okuyorsun her rekatta. Peşine bir şey yok. Peşine bir şey yok. Sen dersen ki bana, ben uyduramam biliyorsun. Bir kitapta gördüm. Dersen ki bana, ben 100 rekatın müjdelerini, şimdi öbür rivayetlerde var ama biri o taraftan biri. 100'ün tümünü ben almak istiyorum. Ama 100 rekat kılmadan. Biraz zor. Fakat Kutbul Ektab, Gavsül Evtad, İbn-i Hatırüddin Kaddesallahu aleyhi buyuruyor ki 12 rekat, 12 miydi o? 12 rekat kılardı, 14 müydü, 12 miydi? He? 50 ihlasla ama. He? Gördünüz mü onu kitapta siz? Kaç rekat o? 50 ihlasla 12 rekat kılarsa diyor, 100'ün sevabını alır diyor. 12 rekat, 50 ihlasla. Burada ihlas sayısı azaldığı halde bunu Evliyaullah'ın reislerindendir. Ben ona bir şey diyemem. Naklettim o kadar. Ama 100 rekatın diğer formülü var. O da neresidir? 10 rekat. Ama 100 ihlas ile. Mühim olan bu müjdelerde 100 ihlastır. Rekat sayısı değildir. Yani 1000 ihlasın okunmasıdır. Eğer her rekatta 100 ihlastan 10 rekat kılarsan belin dayanıyorsa, yani bel çok şey yapar 100 ihlasta. Bazı adam ben şey olmuyorum, durabiliyorum derse rekat bakımından 10 rekatta da 100 ihlas okuyabilir. Mühim olan yani rekat sayısından ziyade İhlas-ı Şerif'in 1000'e tamamlanmasıdır. Ve lakin sadece cehennemden beraat alacağım diyen namazın dışında bile 100 ihlas okusa otursa şurada alır. 100 ihlas ile vardır. Berat gecesi şartı da yok ha. Ama bu gece olursa belki Ömer İbni Abdülaziz gibi bir şey de düşebilir. Nurdan bir kağıt düştü ya, namazı selam verdi. Koca Ömer İbni Abdülaziz olursan işte, ya bize kağıt mağat lazım değil. Biz iman ettik bu hadislere. Hazin beratü minel melkil aziz li abdi Ömer İbni Abdülaziz. Melik aziz olan Allah'tan kulu Ömer İbni Abdülaziz'e cehennemden beraattır diye Allah Allah! Nurdan bir kağıtla geldi, kudret kalemiyle yazılmış. Hiç bozulmuyor. Öyle müjdeler almak kime nasip olacak? Ama biz de itikad ederiz, bize de o müjdeler gelecek. İnşallah Rahman.